Herkese merhaba, ben Onur.
Şeyde çekilen sahne değil.
Ben normalde TikTok videosu çekiyorum.
Bak, sonra bak ben ne yaptım biliyor musun?
Şimdi ilk defa video çekeceğim.
Gittim oraya.
Normal video, tam ekranlı video.
Şimdi baktım Tolga Bey şey kullanıyor.
Hadi o zaman çok uzatmadan geçelim.
Kamyoneti Bursa'ya getiriyor arkasında. Ve bir de mutlu. Ya dedim o zaman kafadan alalım dedim. Ben dedim sizin hayranınızım dedim. Hani dedim sözden beri sizi takip ediyorum dedim. Tam o zaman geldim. Kendi çekti telefonla beni. Bizim hastanedekiler gitmiş. İzin vermemişler.
Evet.
Ee, bir tek ben çektim.
Tövbe yaptım, tövbe tövbe. Bu arada arkadaşlar bir canımız var.
Şeyle de çektiydim. Mehmet Gürbüz'de.
Hastanede film çekiyorlar mı öyle?
Ee, geçen gün de annem Ankara'ya geldi.
Tövbe, tövbe yarabbim ya Resulallah.
Ee, bak onda da çekildim. Sen tanımazsın onu da.
Adam tsunami indirdi ya.
Hani oğlunu öldürüyor ya o çocuk.
Abicim sen oraya nasıl oturmaya basar?
Bak sen bunu tanırsın ya.
Abicim düşeceksen düş, kalkacaksan kalk ya.
Bak. Üniversitede çekiliyor. Üniversitede çekiliyor, bir de bizim hastaneye de geldi.
Tövbe.
Annem Ankara. Bu, bu adamın sesi çıkmıyor lan.
Bebeğin elleri kopacak.
Yasak var ya. Annem Ankara.
Aha.
Üniversitede çekiliyor.
Hepsi çekiyor.
Onu da çektim işte.
O da üniversite hastaneye çekiyor.
Güzel.
O da hastaneye gelmiş.
Aa, yerin dibine girdi kız.
Onu da izledim. Ya sen diyorum ne yapıyorsun?
Kertenkeleye bak adam.
Giriyor, dışarı çıkıyor, bitti. O kadar başka bir şey yok. Ama
Kardeşim sen...
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like at.
teşkilatla kapışıyorlar. Bak ben izlediğim zaman.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Bakayım Google'da yazıyorsun.
üç, iki, bir.
Hastane var mı? Ee, hastane şey, şuraya hastane.
Ablacım niye koşuyorsun? Adam kend... Oğlum adam kendisi de gidecekti ya. Atacağım diyeceğim. Abicim sen ne yaptın az önce? Lan adam akvaryumu kırdı.
It's going to my
Tövbe Allah'ım, bunun sıkıntısı varmış. Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum böyle saçma ya.
Hiç belli olmadı.
Bayağı son bölüm. Ya son bölüm mü çıktı? Bayağı son bölüm.
Tövbe.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Abone ol.
Şimdi en zor seviye üç, iki, bir.
Son bölüm diye. Ha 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 aynen. Ama biraz ileri al. Ben sana doğru hatırlatacağım şimdi.
Bu ne be?
Ha.
Abi şimdi gel abi.
Köpek herhalde sıkılmış. Aa, ördek bile kaymayı öğrenmiş ya.
Görmedim. Ha, devam et, devam et, devam et.
Emekli var mı ha?
Kaplumbağa
Ha kullan. Onu geç. Ha bekle. Bekle lan onu, onu.
lan hıyar yiyor adam.
Bekle. Devam et, devam et.
Ha? on dört sene.
Bir daha, bir daha.
Tövbe. Lan adama bak.
Bitirdim ben bunu.
He.
Ben bir şey anlamadım. Bu ne? Osurdu.
Bu adam da geçer. Yok bu evi de patlayacak. Sen devam et, devam et. Burada yaralanıyorlar. Devam et.
Tövbe tövbe. Lan adamın burnu kopmuş.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi?
Ha bak bana geç. Sen geri gel. Geri gel. Gel gel.
Yorumlarda yazmayı unutma.
Tamam bırak.
Size söylüyor.
Bırak. Devam et. Bak şimdi. Bak bu adam işte. Bu adamla kahve içtim ben ya.
Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Her gün saat her gün saat altıda veya beşte video atacağım. Ben biz başka zamanlar atamam belki ama çoğunlukla hafta sonu atmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.